Evet sevgili dostlar, merhabalar. Muhsin Ömer Çiftçi hocamla bugün bir canlı yayın yaptık. Canlı yayının sonunda sığla yağından bahsettik. Sığla yağından bahsettik. Onun için de şöyle bir şey söylemek istiyorum. Sığla yağı nasıl kullanılmalı ve nelere dikkat edilmesi gerektiğiyle ilgili Google'dan, işte sosyal medyadan araştırdığımız kadarıyla şöyle yapmamız gerekiyor değerli dostlarım. Sığla yağı bir motorun gibi, kokusu motorun gibidir. Onu şöyle kullanabilirsiniz. Sabahları karnınız aç iken yarım çay kaşığı sığla yağı, yarım çay kaşığı bal ile karıştırarak yutabilirsiniz. Öncesinde ve sonunda bir şey tüketmemeniz gerekiyor. Yani 15-20 dakika önce, 15-20 dakika sonra, yani yarım saat içinde herhangi bir şey tüketmemeniz gerekiyor. Bir. İkincisi 21 gün kullanmanız gerekiyor. 21 gün sonunda bir hafta şey vermeniz gerekiyor. Es vermeniz gerekiyor. Yani bir hafta kullanmamanız gerekiyor. En belirgin faydaları genellikle bağırsak florası için, reflü için hep çok tercih ediliyor ama bildiğiniz üzere bağırsak sağlığı iyi olan insanların, araştırın istediğiniz kadar. Araştırmanızda da fayda var. Araştırın yani. Bağırsak florası çok önemli. Bir de kolajen, sığla yağı kolajen deposu. Bu varis, diz ağrıları, birçok şeye faydası var. Dediğim gibi Google'dan araştırabilirsiniz. Yapmamanız gereken şeyler çok üzüntü, yani üzülmemeniz gerekiyor. Alkol ve sigara kullanmıyor olmanız gerekiyor. Ondan sonracığım genel itibariyle yemekten önce ve sonra su, yemek esnasında su içmemeniz gerekiyor. Mide sağlığı için. Çok karışık da yemek yememeniz gerekiyor. Çorba, kuru fasulye, pilav, cacık, 5 çeşit yemek değil, 4 çeşit, 5 çeşit yemek değil de bütün işin uzmanları genelde az yemek, az çeşit yemeği tercih ederler. Mesela gazlı içecekler mide için son derece sağlıksızdır. Gazlı içecekler içmemenizi tavsiye ediyorum. Toparlamak gerekirse mide sağlığı için çok karışık yemek yememek gerekiyor. Ondan sonracığım Sigara, alkol. Bir de çok üzülmemek gerekiyor. Üzülürseniz mide organlarımız içinde en hassas olanı. En hassas organımız mide. En ufak üzüntüde rahatsız oluyor. Onun için üzülmeyin. Sonra sığla yağını sipariş verdiniz. Geldi. Sabahlar karnınız aç iken yarım çay kaşığı sığla yağı, yarım çay kaşığı bal karıştırın onu, yutun. Bu esnada 20 dakika başka bir şey yiyip içmeyin. Bunu 21 gün süreyle yapın. 21 gün sonra bir hafta ara verin. Bir hafta sonra tekrar başlayabilirsiniz. Benim söylemek istediklerim bunlar. Basit işte ya. Aslında çok basit yani. 21 gün aç karnına bal ve sığla yağını karıştırıyorsunuz. Bir çay kaşığı ikisi yarımşar yarımşar, yarımşar çay kaşığı, yarımşar çay kaşığı. 21 gün yutuyorsunuz. Ondan sonracığım ara veriyorsunuz. Tekrar isterseniz başlayabilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Gününüz güzel geçsin. Her şey gönlünüzce olsun. Şifa Allah'tan. Her şey istediğiniz gibi olsun. Sağlıklı yaşam dilerim. Görüşmek üzere. YALÇIN AVCI, gurme lezzet avcısı, Muğla Köyceğiz.